Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin 50. bölümüne <laughs> karşınızdayız. Yanımda evin etrafında dönen Kunduz Vectorus var. Ahmet hoş geldin. <laughs> Ahmet. Abi bakırın üstünde ne yapıyorsun ya? Bakır kunduzu. Evet dostlar, bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi ya abi işte yapma bunu ya. Vallahi yeter artık, yanmaktan bıktım. Yemin ediyorum kapkara oldum ya. Dostlar <laughs> bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Dragon yumurtasına yer yapacağız.
Rengi yaptım ya.
Biz onu fark ettik. Benim Ender sandığımda şey duruyordu. Nereye koymuştum lan ben? Heh. Ejderha yumurtası duruyor. Şimdi bugün buna yer yapacağız. Biz bir tane kule devirdik abi. Küçük bir tane kuleydi. Dün devirdik Ahmet'le birlikte. Bura bomboştu. <laughs> Bir tane taşı vardı abi. Bayağı bir güzel şey oldu da Ahmet nerede? <laughs> Arkada sesler geliyor ama. Ahmet.
Bir şeyler oluyor ya. Bu masam çok dağınık, <laughs> bir toplayayım dedim.
<laughs> Seslere bak.
Heh. Tamam.
Evet dostlar, şimdi başlıyoruz. Yerimiz tam olarak şurası olacak. Bir de dostlar şurada ben bir yer yaptım. Bir tane elmas blok, bir tane de zümrüt bloğu koydum buraya. Ve ağacın altında duruyorlar.
Takırdanma be.
Belediye <laughs> Belediye malıdır. Lütfen <laughs> izinsiz dokunmayınız diyor.
Vallahi kemireceğim. Ben belediye çalışanıyım, onu cepleyebilirim.
Evet Ahmet istiyorsa cepleyebilir ama belediyesine saygısızlık yapmaz diye düşünüyorum. <laughs> Ki alçalmaya gidiyor abi. Evet, en son şuradaki güzel vincimizi yapmıştık. Burada neden yatağın duruyor Ahmet? Benim yatağım burada. <laughs> Burası gayet güzel oldu.
Hani lan? Ben yatağımı kaybetmiştim. Bak iyi oldu buldum. Hani nerede yatak?
<laughs> Abi sen en son burada buraya koymuştun. Burada uyuyordun. Vincin yanında. Bu arada vinç çok güzel duruyor ha.
Ana ben de diyorum yatağım nerede lan, üstüme yeni yatak aldı işte.
<laughs> Orada orada git bak. Evet dostlar, şuradaki boşluğa yapmayı düşünüyoruz. Burası bayağı boş. Ahmet yerini belirledi <laughs> abi. Çok güzel bir yer oldu burası. <laughs> Ahmet, ağacı indirir misin mi? <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Evet. Şimdi ben şeyden düşünüyorum. En taşı tuğlasından yapalım diye düşünüyorum. Güzel bir dizayn olacak. Evet. Abi havada neden <laughs> şey duruyor toprak. Neyse. Bence biz bir tık daha bunu şöyle bu tarafa alalım. Şöyle yerlerini değiştirelim hatta. Ahmet yerini beğenmedim. <laughs> İnişe bak ya. Nasıl yapalım Ahmet? Şimdi şununla şu birleşiyor mu? Oo, süper bir detay. Ahmet güzel oluyor mu?
Oğlum bu böyle olmadı. Ben şununumu nereye koyacağım?
Neyini nereye koyacağım?
Aha da güzelce oldu oğlum, çok güzel duruyor bu arada. Bence ona ne yap biliyor musun? Ona bir yer yapalım biz, bekle. Al abi koy yanına bir yere. Hatta bak bir tarafına böyle koy, bir tarafına bu tarafa bakacak şekilde koy. Bak bak.
Ya hayır ya, öyle güzel bir şey yap ki ben bunu böyle yaptırayım.
<laughs> Abi skolyoz olmuş gibi bu duruyor. Şimdi ben yerlere azıcık şimdi şunun etrafını ilk önce bir deşelim. Aslında
Tamam.
taşlarını koyalım.
Yaptım.
Oldu mu? Bakayım. <laughs> Abi ne yaptın lan? Ya, yemin ediyorum.
Dur bak şimdi.
<laughs>
<laughs>
Öyle diyorum. Dragon Bar.
Bence gayet güzel oldu.
Ana ben yerleri değişiyorum ya. Ahmet ben sen şey yapsana. Benim değiştiğim yerlere şundan koyar mısın? Hatta şuralara da geçelim. Tamam. Sonrasında bir de nakarat.
<laughs>
Ya abi onları şey yapsana. Dur abi biz Android almadık. Dur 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 dur. Sen bir uyu da. Gidip Android alayım. Bunlar önemli. Android abi 29 tane toplamışız, güzel. Ahmet uyusana. <laughs> Teşekkür ederim. Ahmet yapma ya. Ahmet valla. <laughs> Yatak burada duruyor. Vallahi bu kadar kunduz bir herif olmaz ya. Şurasının üstüne. <laughs> Oraya şundan koyacağız, tamam. Biraz daha mı aralara koysak ya? Şöyle. Biraz daha atalım. Sen ne yapıyorsun acaba orada? Ananı. <laughs> Şöyle ha. <laughs> Abi ne yaptın? <laughs> Skolastik herif ya. Abi bu arada çok güzel olmadı mı? Bir de şuraya atayım. Şimdi Ahmet, meyveler burada büyüyecek herhalde.
Bak bekle, benim bir fikrim var.
Şöyle bak çok güzel oldu ha. Aa büyüyor lan büyüyor lan. Abo nasıl büyüyorlar böyle? Allah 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 Allah. Atağa kalktılar lan. <laughs> Harbiden atağa kalktılar ha. Çok güzel büyüyor. Bu ses çok güzelmiş bu arada. Aa sesleri çok güzel lan bunu, ben ilk defa duyuyorum bunu.
Abi sesleri çok hoşuma gitti benim. Neyse burası gayet güzel oldu.
Bekle ben oraya bir şey ekleyeceğim.
Tamam ekle gel. Şöyle araları atalım böyle. Çok fazla çim olmasın yani. En taşı daha baskın olsun diye düşünüyorum. Şöyle tamam. Ahmet bura çok güzel oldu da bunlar ne güzel büyüyor lan. Çok güzel oldu bura. Ben malzemeleri bırakmaya gidiyor. <laughs> Ahmet ne yapıyorsun? Aha o güzel. Güzel dizayn. Tebrik ediyorum. Bir de bunun etrafını aslında dur.
Al biraz da sen yap.
Dur dur benim işim var lan dur. <laughs> Ben de iş dizayn yapacağım.
Bunu ne yapacağız? Bu.
Onu bak bu tarafa bakacak şekilde koy. Bir arkaya bir de buraya koy. Bunun da aynısını yap. <laughs> Aa lan bu da burada dursun mu? Çalışma masası. Burayı yapımında yardımcı oldu çünkü. Şu anda yardımcı olacak. Tamam. Işıklandırması vardır diye düşünüyorum buranın. Güzel oluyor ama. Şuradan geçemiyoruz yalnız.
Geçemiyoruz ki oğlum, ne yaptın sen buraya?
<laughs> Gel gel buradan gel. Ne güzel işte geçemiyoruz daha kafi. Güzel bir dizayn oldu yani bence. <coughs> Abi şöyle aralara da ekleyelim. İşte Invisible Item Frame.
Ya ben bunu sevmedim. Ben bundan bir tane daha dikmek istiyorum. Var mı üstünde?
Üstümde var al. Abi ne yaptın lan? De şuraya eklersek. Bence gayet güzel oldu.
Yürü bakayım aslanım.
Bak nasıl, bak ses çok güzel değil mi?
Hani lan ben duymuyorum.
Büyüyor abi.
Wow.
Ses çok güzel ama. <laughs> Lan nereye gittin lan?
Lan oğlum ben kaplumbağaların yanına gittim.
<laughs> Aşağı gitti.
<laughs>
Ama gerçekten güzel oldu. Bir tane de şuraya mı diksek acaba? Ha ama bu sadece
Ya ben biraz bunlardan yemek istiyorum ya.
Büyüyün aslanlarım büyüyün. Çok güzel oldu burası. Şöyle bir tane fidan ektim. Bu da burada büyüsün. Bence gayet güzel oldu. Şimdi malzemeleri bırakalım bir de son kez bir gelelim böyle etrafı falan gezelim. Abi benim fişeğim nerede? Heh, burada tamam.
Oh kafam. Evet, şimdi bütün malzemeleri bırakıyorum. Allah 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 Allah. Bırak abi hepsini. Eflatun boyalayacağım. Şuraya gidiyor aşağı. Sonra topraklar var. Huş diyor. Bunları yakalım mı ya şu şey haricinde? Eşya çerçevesi haricinde yakıyorum. 4 huş kütüğü, bir tane çubuk. Yaktım gitti.
Yak gitsin.
Sen ne yapıyorsun burada, elametli işlerle uğraşıyorsun herhalde.
<clears throat>
Çok güzel oldu ya, dur ben orayı bir yenileyim. <sighs> Şey, haritayı yenileyecektik ya. Evet, haritayı yeniliyoruz. Allah'ım, yanlış yere aldım. Ve yenilendi. Evet, güzel oldu. Orası gayet benim hoşuma gitti lan bu arada.
Oğlum bizim evde niye bu kadar çok yatak var?
<laughs> Abi bütün ceplediğimiz köylerdeki yatakların işte onlar hepsi. Bu arada gayet güzel oldu dostlar. Hoşuma gitti yani. Neyse gençler, videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Lan sandığı açsana.
<laughs> Sağ tıkmış basarakla <laughs> kanalımıza abone olabilirsiniz.
Ha.
51. bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.